Canlarım, yemeklerimizi, işlerimizi yaptık ama poğaçalar daha pişmedi. Onların pişmesini beklersem videomda geç kalacak. Ee, buradan da Nihan Yücel ablamın e, eşinin doğum gününü kutluyorum. Saygılarımı yolluyorum kendisine. Polis memuru kendisi. Ee, mesleğinde daha nice nice sağlıklı, başarılı yılları olsun. Allah ayırmasın onları da, hiçbirimizi de. Bütün onun gibi meslektaşlarına da buradan saygılarımı yolluyorum. Kutluyorum onları, tebrik ediyorum. Nihan ablamı da buradan öpüyorum. Mutlu mutlu, huzurlu huzurlu yılları olsun. İyi seyirleriniz olsun. Görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın canlarım. İyi seyirler dilerim. Selamun aleyküm güzel takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz. Bismillahirrahmanirrahim. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz. Çok şükür koşturmaya devam. Canlarım, sizlerle bugün çarşıya gidecek. Allah nasip ederse. Biraz çarşıları dolanacak. Biraz alacaklarımız var. Onları inşallah alacak. Önce Efe'mi okuldan alayım. Teyzeleri. Efe bugün erken çıkıyor. Dersi boşmuş. Aradı ki anne beni alabilir misin? Sonra daha sonra Zeynep çıkacak. Ha buradan bir çıkayım canlar. Kazasız belasız. Şöyle. Önce sizler Efe'yi alacak. Sonra çarşıya gidecek. Gitmeyecektim aslında bugün de. Dedim hafta sonu hep beraber gideriz. Ama lazımmış ona. Aldım ona kırk euroya canlarım bir şey. kırk, kırk küsürü de ha, belki de spor ayakkabısı. Ha şimdi arar beni. Anne çıktım diye. Ben biraz beş dakika önce çıktım gidiyorum. Beklemesin diye, çok soğuk. kırk küsür euroydu galiba. İnternetten aldıydık. Spor ayakkabısı canlar burada. Orada da öyle mi ben bilmiyorum da altı beyaz olacak. Yani böyle spor salonunda ayakkabılan koşarken yerlerin iz olmaması için, böyle kara leke kalıyor ya, onların kalmaması için Sportschuhe diyorlar onlara. Sportschuhe. Öyle onlar spora özel ayakkabılar yani. Normal spor ayakkabısı olmay. O altı beyaz olan elle olacak. Evcağızıma bakayım. Şey aldım buna, bir kere giydi. Bugün gitti onlarla spora geldi. Ayakkabı yok. Efe nerede ayakkabıların oğlum, spor ayakkabıların? Anne bilmiyorum. Gittim spor salonuna Erdoğan'la sorduk. Yok. Orada da yok. Bismillahirrahmanirrahim. E ne yapacağım? Her gün oraya mı gideceğim? Gittik sorduk yok. Hausmeister yani oranın kapıcısına sorduk. O da yok. E uşağın da sporu var. Anne beni gel al, bugün erken çıkıyorum. Gidelim senden ayakkabı alma. Dedim oğlum hafta sonu gitsek olmaz mı? Baba da gelir dedim. Dedi anne dedi yarına mı öbür günü mü ne sporum var dedi. Olmaz dedi.
İşlerimi bıraktım canlar. Elektrik süpürgem bile ortada. Bıraktım. Giydim üstümü, bir daha gidiyorum ha. Ne yapalım? Evlat oldu mu her şeyi bitirirsin, dönüyorsun onun işini de. Yoksa beni hiçbir kuvvet taşını evden çıkaramazdı. Bir sürü işim var. Çamaşırları seçtim, makineye atarım, bir yandan kurutuyorum, bir yandan ütülüyorum. Biraz yemekler hazırladım, biraz da hazırlanacak. Öyle işte, ne bileyim, sağlık olsun. Alayım onu da bari önce onun işini halledeyim. Okulundan geri kalmasın dersinde. Spor diye de geçmeyin canlarım. O da bir ders, ondan da not alıyor da. Zaten o ayakkabıları hiç sevmedi. Aa, hiç sevmedi onları, internetten aldıklarımızı. Biraz mızmızlandı. Kaybolduklarına da çok sevindi. Kendi cüne bir şey olmasın. Yapacak bir şey yok. Bakalım çarşılarda ne var ne yok. Gezebilim yok, dolanabilim yok, bilmiyorum. Zeynep'in saatinde iki saat daha var canlarım. Biz gidene kadar arabayı orada çarşıya park edene kadar kalır bir buçuk saat. E, o da bize yeter. Efe'nin fazla işi yok. Benim bakacak olduğum bir iki yer var. Ama teyze yani sen de biraz yaşlıcıksın diye geçiyorsun yoldan. Abile yapaylar işte. Kadın yürüyemiyor. Arabalara dur diye. Ben dururum ama o durmaz ki. Benim önümde değildi yani. Kurban olayım gözcağızıma. Vurursa araba. Öyle canlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Videolarımızı beğenmeyi unutmayın canlarım. Bir takipçim dünkü videoma yazmış ki, ona da buradan selam olsun. İsmini unuttum. Yazmış ki Filizciğim, şimdiye kadar seni hep izlerdim. Ama abone olmadan izlerdim. Yalan yok. E, şimdi abone olmaya değer birisi olduğuna karar verdim. E, sana abone oldum diye. Bu kelimesinden dolayı, açık yürekliliğinden dolayı ona da buradan çok teşekkür ederim. Eğer beni izliyse gene yazabilir. Çok memnun oldum. Ben gülüyorum ya, buradaki karıcık da zannetti ki bana gülüyor da benden gülüyor. İyi insanların yiyeyim canlarını. Hadi canlarım, ben geldim. Görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum. Çarşıda görüşürüz. Tekrardan selamlar canlarım. Nasılsınız? Ben evime geldim. Çarşıda çekim yapmadım gördüğünüz gibi. İzlediğiniz gibi daha doğrusu. Niye yapmadım canlarım? Çarşı çok kalabalık. Girdiğim iki üç tane dükkan var ayakkabı bakmak için. Orada da efendim bir tanesini beğendi. Onun numarası yoktu. Öbüründe e, kendisi beğenmedi. Anne ben internetten istiyorum. Buradakileri sevmedim. Baba bana internetten alsın. Ya tamam, gene geldik eve.
Şöyle de canlar size göstereyim. Pilavım var, çorbam var. Dedim ya size işlerimin yarısını yaptım, yarısı duruyor. <clears throat> Üstünü daha süslemedim. Şöyle bisküvili pasta yaptım çocuklara azıcık. Çocuklara diye bize yani. Çaylarını şerup diye hepimize. Ee, giderken daha burada bir sürü canlarım bakın bulaşığım vardı. Onların elde yıkanacakları yıkadım. Mutfağı biraz toparladım. Hamurumu yoğurdum. Bu da gelmiş beni bekliyor şimdi. Sizlerle beraber Allah nasip ederse şimdi canlar şey yapacağız. Ee, poğaçalarımızı da fırına koyacağız. Ondan sonra yemeklerimiz hazır da şu tripodu yerleştiremiyorum. Girecek gözüme. Şöyle canlarım ben ellerimi yıkadım. Şu tabağımı alayım. Buna biraz peynir koyalım. Peynirli poğaça yapacak. Evdekiler ne isterse onu yaparız. Yapacak bir şey yok. Hamurum da çok güzel geldi. Bir tepsilik canlar yapacağım. Şöyle biraz elimden ezeceğim onu tabii ki. Bu peynir de çok güzeldi vallahi. Ha böyle ağzıma da bir şey atarken yaptığım zaman birisi geliyor aklıma, bir YouTuber. Onun hareketleri çok komiğime gidiyor. Seviyorum onu, izliyorum onu çok. Şöyle canlarım. Yağlı peynirimi ezdim. Peçetem nerede? Bu peçetem duruyor hep yanımda. İlla ellerime kurulayacağım onu. <clears throat> Sıvı yağımı da alayım yancağızım. Ha böyle. Kaç günden beri şey sert tel var ya canlar. Ha o yok idi benim. Attıydım onun kalanını. Başka da evde yokmuş. Kaç günden beri yıkadığım hiçbir şey üstüme tutmaz. Şöyle tavaların altlarını güzelce ne canlar yıkadım. Ancak yıkadığımdan vallahi bir şey anladım. Yani bir euroluk bir şey ama e, ihtiyaç oldu mu oluyor da Allah kimseyi düşürmesin vallahi. Dersiniz ki ne olur ondan yani bir tel. Yani bir haftada kavuştur da ben gide alamadım. Vallahi. Bu da o kadar güzel oldu ki canlarım. Ha buraya bakın. Nasıl göstereyim ha böyle. Sünger gibi oldu, sünger gibi. Azıcık yağ döktüm buna. Şurada tepsime, yuvarlak tepsiye koyacağım. Ha böyle pofuduk gibi olacak inşallah. Heh.
Bunlara şekil mekil yok. Bunlar bile oldular yeter. Şimdi şekilden uğraşamazdık canlar. Akşam oldu. Şöyle çok da ben hamurun havasını almayırım canlar. Fark ediyorsunuz da. Hamurunu ne lan yoğurdum canlarım? Bir yumurta koydum. Biraz süt koydum. Biraz e, su koydum. Ilık su. Ondan sonra bir paket maya koydum. Tuz koydum. Azıcık şeker attım. Çok az. İki yemek kaşığı da yoğurt koydum. Daha önce vermiş olduğum tariflerde poğaça tarifimde geçen de yaptıydım ya. Aynı şeyleri e, sizle dedim paylaşmayayım. Uzun da sürecek. Zaten çarşıya gittik, bir şey edemedik. Bir iki saatte dolandım. Şimdi geliyor Zeynoş'u alma saati teyzeleri. Hep saatle uğraşıyoruz işte abi. Ha, altta şimdi Leyla teyze var. Öpüyorum onu buradan Cemal amca. Diyor ki kızım ben de evde köpekleri var. Çok güzel. Çok seviyorum onu da. Onu gezdirmeye çıkarttı dışarı. Diyor kızım diyor akşam diyor Leyla teyzenle diyor ben onlara ne lan dede diyorum. Çok seviyorum bunları. Vallahi. Yani bir şey bir şey görmedim ben kimseden. Allah razı olsun. Ne bir şey duydum ne gördüm. Ha o da çektiydim bunları videoyu gördüydünüz. Bir kere süt almaya gittiydik de. Bu arada da gene diyeceğim bunlara da beraber bir sabah gidelim de. Arayacağım bunları. Bak taşım diyordum dedeyi unuttum ha. Gene gidip alalım oradan süt de. Tereyağım da bitti ya canlar. Bir yayık vuralım sizle. Yeni gelen takipçilerim beni bilmezler. Ben evde yayık makinesi getirdim canlar Türkiye'de. Bilenler bilir. Ee, gene bir yayık vuralım da menzi yapalım. Menzim de bitti. Tereyağım da bitti. Alma alıyoruz ama o başka oluyor. Biz alışmışız babamızın evinde canlarım. Tereyağsız duramazdık. Ne lahanasız ne tereyağsız. Onun da yeri ayrı oluyor. Dedim şey yapalım. Gidelim oraya ama ona bak demeye unuttum. Olsun, benim birinci katımda duruyor derim onlara ben. Sıkıntı yok. Bir gün de yayık vururuz inşallah. Süt almaya giderim. Öyle derdim size. Dedi bak kızım dedi sen dedi. Çok dedi büyük hamur açabilirsin dedi. Dedim he o kadar lazım idi ben o hamurları yufkaları o kadar büyüklükte açtım. Daha da büyük açarım dedim. Yani ben hem severim hem de açarım dedim. Dedi gidelim bir gün bahçeye de dedi. Yapalım dedim olsun. Sana da bize de dedi. Diyeyim dedi Leyla teyzene de dedi. Bir gün gidelim.
Dedim olsun, işe gitmediğim günler oluyor. O zaman o günlerde dedim söyledim ona falan gün diye. O günlerde dedim uşaklar Allah nasip ederse okula yolladık mı yaparız. üç saat dursak yapsak yaparız dünyayı. Hı. Vallahi öyle bir kararlıyım ki canlar. Bir tepsilik mi diyorum, tam bir tepsi oluyor. Ne aşağı ne yukarı. Lastik gibi oldu hamuru, çok güzel. Ama Türkiye'nin unu canlar abile değil. Ben onu fark ettim ha. Türkiye'nin unları bizim bu Almanya'daki unlardan çok farklı. Daha sert oluyor. Ne kadar yaparsan yap, bunu Melek abam da fark etti. Ee, şey diyor ki bak sabahla gene konuştuk diyor ki Filiz diye, izliyor beni ya bu. E, Melek abam diyor ki Filiz diyor sen diyor ben izliyorum ya diyor kızım diyor burada da yoğuruyorsun diyor. Yok diyor sizin diyor un, un da çok güzel diyor. Dedim ama aynen öyle. Gerçekten orada da e, unla bu unun arasında çok büyük fark var gerçekten. Buna katılıyorum yani ama belki biz bilmiyoruz da daha mı iyi bir marka vardır. Onu da bilmiyorum. Ha bunu da buraya gene koyayım. Bunu dolaba koyarım. Ha bunda bir yumurta şimdi üstüne süreyim. Canlarım ha böyle de az az yapalım, evimizde bulunsun da. İşe giden çantasına koyay, okula giden çantasına koyay. Burada iyisin. Ne bileyim ben. Bulunsun. Aşağı dökmüyorum. Yaptıklarımdan geçen yazmışsınız ki Filiz aşağı döküyor musun? Aşağı dökecek olduğum şeyi canlar niye yapayım? Ben o kadar bilgisiz, cahil bir insan değilim. Aşağı dökülür mü? Ekmek aşağı dökülür mü? İzlenmek için yapı da aşağı döküyorsun. Yani artık yazacağız da ne yazacağız haberimiz yok. Benim canım takipçilerim, izleyicilerim var. Onlar ben ne olduğumu bilir. Ben asla öyle bir şey yapmam. Ha videosuz kaldığım zaman oluyor mu? Oluyor. O zaman daha içeride oturuyorum aşağı konuşuyorum sizle bile. Diyorum size ki bugün bir şey bunu da çekemedim. Kusura bakma. Bugün de konuşacağım diyorum. Konuşuyorum. Sizler de seyrediyorsunuz. Ama diyorum az ama çok. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yeter. <clears throat> Buna canlar üzerine yumurta sarısı sürüyorum ya. Açayım daha fırın. Buna zeytinyağı dökmeyeceğim. Isınsın. yüz seksen derecede. Hava bugün çok güzel. Sabahlan Zeynep dedi ki anne çimenler yeşil oluyor. Dedim seviniyor musun? Evet anne, kapıya çıkacağım. Parkta oynamak istiyorum. <laughs> Ha bu mübarek yumurta da Aldi'den aldıydım herhalde. Aldi'den aldıydım. Aynı köy yumurtası sapsarı. Vallahi mübarek.
Ne yapayım ha, bulamadım, ne edeyim. Girdim üç tane, üç tane mağazaya girdim. Üçünde de yabancı müzik çalay. O zaman da video çekmi, çekemiyorsun canlar. O zaman videonun izlenmesi e, paraya kapatılıyor. O zaman videonun çöp oluyor yani. E onu da yapamadım. Daha nereye gideyim? Uşakları alma saati geldi. Zeynep'i görüyorsunuz. Geldi işlerim yarım. Çarşıda da gezmeye zaman yok. Dedim Filiz en iyisi ki hamurun şimdi geldi. Hamurumu oturma odasına koyduydum. <laughs> Giderken sardım onu oraya. Hırkama sardım, ağzını kapattım. Sardım hırkamı. Baktım kabarmış. Efe dedi ki anne böyle bile diye yanır diye. Çok güzel kokay diye maya, mayası çok güzel kokay diye. Ne yapayım canlar? Ne edeyim? Susamını da atayım. Bol bol. Vallahi. Ha böyle yapışsalar birbirine. O kadar seviyorum ki kabarıyla da birbirine yapışıyor ya böyle tepside. Çok hoşuma gidiyor. Kış günü canlar çalışıyorsun, geliyorsun, evinde işin oluyor, uşağın var, beşiğin var. Çok şükür. Anca bu kadarcık işte. Daha ne yapalım? Bismillahirrahmanirrahim. Aha canlar. <clears throat> Allah sağlıklı yemek nasip etsin. Bunun da üstüne bakayım Hindistan cevizi var mı? Var mı demek ne demek? Evet. Buna da bir saklama kabı olsa da döksem ona ama bu işte yok canlar. Var var. Hava üstte var. Neyse o nerede? Yarın da o kadar boyum yok. Dondu ya, soğudu. Soğumadan koyamadık. Bunun üstüne de çilek var. <clears throat> Çilek dilimleri yok. O mis. Ben çok darlanıyorum canlarım. Evde pasta, bir denecik de olsa hamur işi, bir şey olacak. Yemekten sonra insanın canı çekiyor. Bazen yemek yiyasımız olmuyor. Bir şey oluyor. Olmuyor. <clears throat> Aha. Bu da hazır canlar. Çok şükür. Çorbam, pilavım, yemeğim bununla da var. Şimdi buraları ben de toplarım. Size pişmiş hallerini de eklerim. Sizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim sizlere. İyi ki varsınız. Bu videomu da böylece kabul edin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.